Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle melodiklerimizi aldık elimize. Siz de alın hemen almadıysanız. Bugün sizlerle Postacı şarkısını çalacağız. Sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, mi, sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do. Evet, başlayalım. Üstünde zaten sayılarımız var. İsterseniz bir daha çalalım. 3 kere tekrar edelim. Evet, şimdi üçüncü. Evet arkadaşlar, bugün çalmayı öğrendik. Evet arkadaşlar, başka bir gün, başka bir zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.